Sessiz zikir yolunda Hazreti Ebubekir ilk zaman, Peygamberimizden sonra zaten halifedir kendileri. İlk zamanlar başka sessiz zikir edenlerin ser halkası durumundadır Hazreti Ebubekir. Allahu Teala'nın bu ayetle bildirdiği gizli bir şekilde Allah'ı anmak yolunda olan, meşrepleri buna müsait olan bir kısım sahabiler bir grup oluşturuyorlar. Hepsinin başı Hazreti Ebubekir Efendimiz, Peygamberimizden sonra ilk emri alan o. Hazreti Ebubekir'den sonra tabi gittikçe sayıları artıyor. Yolun başı Selman-ı Farisi Hazretleri. Ondan sonra serhalka olan, baş olan ki ileriki yüzyıllarda bu baş olan kişinin farklı sıfatları olacaktır. Şeyh denilecek, pir denilecek, baba, dede denilecek, mürşit denilecek. Bu şekilde farklı rütbeler ihtiva eden isimler aslında o sessiz zikir halkasının idare eden kişidir.